Türkiye Harp Malulü Gaziler, Şehit Dul ve Yetimler Derneği Konya Şube Başkanı Süleyman Ege ile Konya Bozkır ve Çevresi Dernekleri Federasyon Başkanı Burhan Yılmaz ANMEG'i ziyaret etti. Ege ve Yılmaz'ı ANMEG Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Özer'le Yönetim Kurulu üyesi İlker Özkan'ı ağırladı. Görüşmede başta KONTV olmak üzere ANMEG bünyesindeki yayın organlarının başarısı ele alındı. Türkiye Harp Malulü Gaziler, Şehit Dul ve Yetimler Derneği Konya Şube Başkanı Süleyman Ege, KONTV'de yayınlanan Hilal'in Gölgesinde programı dolayısıyla Başkan Özer'e teşekkür etti.
Gerçekten ben her izlediğimde ağlayarak izliyorum. Buradaki amacımız da şuydu: şehitlerimiz unutulmasın, bu vatan için ödenen bedellerin bizler farkındayız ama belki farkında olmayan izleyicilerimiz vardır. Onlar da bu farkındalığı oluştursun diye çok da güzel montaj yapılıyor, çok da güzel hikayeler görüyoruz. Ben her izlediğim programda tekrar tekrar ağlıyorum bu hikayeleri bilmeme rağmen. Onun için çok çok teşekkür ediyorum. Başta Ahmet Özer Bey'e bir hemşerim olarak, bir Bozkırlı olarak hem de Anadolu Medya Grup çalışanları olarak sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Konya Bozkır ve Çevresi Dernekleri Federasyon Başkanı Burhan Yılmaz da KONTV'ye yayınları dolayısıyla teşekkür etti.
KONTV'mizi baş tacı olarak görüyor ve başkanımızı ziyarete geliyoruz. Ara ara bu ziyaretlerimizi yapıyoruz. Bunun için bizi karşıladı. Bu güzellik için hep teşekkür ediyorum başkanımız Ahmet Özer Bey'e ve İlker Özkan kardeşime. Geçenlerde Bozkır'la ilgili bir kitap yayınlanmıştı ablamızın. Benim Bozkır'ım diye. Onunla o kitapla ilgili göstermiş olduğunuz yayın süresince bizlere yaptığınız desteklerden dolayı da teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ziyaretimizin amacı bütünlüğümüzü, birliğimizi sağlamak.